Got a boy in my head. Fake love, fake friends. I was broken when you left. Now you hear me everywhere you I was broken when you left. Now you hear me everywhere you
Evet arkadaşlar, yepyeni manyak psycho videoyla karşınızdayız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Cansın seviyorsunuz kardeşlerim. One man squad girdik. Full yargı dedik arkadaşlar.
Reflex is coming.
Buradan iki keklik aldık arkadaşlar.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Biraz onların bana oynamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Vallahi ben bu burayı tutacağım.
A few moments later.
Biraz pusmamız lazım arkadaşlar. Çünkü çok kalabalık. Çok sisli havada. Bence yavaştan oraya oynayayım ben. Arkadaşlar.
Of. Solda iki kişi vardı. Arkadaşlar internetimiz kötü.
Adam modemi söktü götürüyor.
PUBG bir nevi de onu çekiyoruz gibi bir şey yani. O bir çıktı attılar lan. Adam çatıda. Şurada sana da sıra gelir. Vallahi arkadaşlar 11 işte buradan çıkmak güzel.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Hani daha hızlı olursak bence bunları temizler gibime geliyor. Bence burada daha bir ekip var gibi geliyor ya.
Hile, hile, kesin hile ama.
Dikkatli bir şekilde buradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Adam almamıştır büyük ihtimal burada ya. Bir drop atıyor. Bence drop'a gideyim. Gelen olursa oradan alayım. Orada mesela pusma değil biraz taktik oynamazsa hani gidiyorsun.
Aynen aynen. Aynen.
Benim bu drop'u hemen almam lazım. Bence oynamazlar bu drop'u hiç ya. Oo, iyi. Bu AVM'yi de aldım mı tamam. Oğlum nadir AVM mermim var lan. Şimdi bu adamları bulmamız lazım. Biraz uzak mesafeden, biraz yakın mesafeden. Yargı dağıtmamız lazım arkadaşlar. Vallahi bir yerde çatışıyorlar da nerede bilmiyorum.
A few moments later.
Aha. Bekleyin oğlum bekleyin. Öyle kafanıza göre çatışmayın. Arkadaşlar bunlar çok kalabalık. Çok da güzel. Oo, bana göre doğru geliyorlar. Bunları hızlıca oynamam lazım.
Kara köpek seni.
O sandı ki adı neydi? Ben botların tarafa gittim sandı. Şu diğerine biraz taktik oynamam lazım. Bir kişi kaldı onlardan. O biraz uyanığa benziyor. Arkadaşlar lan direkt bir de oynayacağım da <clears throat> internetim çok kötü görüyorsunuz. Hani bir anda adamla damage işlemiyor bazen.
Anladım abi.
Nerede bu alan? Alan da bizdeymiş lan. Vallahi arkadaşlar ben şuradan şuraya yavaş yavaş buraya gideceğim. Burayı tutacağım ya. Bana oynasınlar vallahi. Biraz yer almam lazım. Aslında bu yerim de güzel de. Bu tarafına bir gideyim, şuradan şuraya bir bakayım. O diğer adam oraya pustu. Bak şuna bak, geriye geriye geriye. Arkadaşlar zor internet, kötü internette One Man Squad girip haritayı temizlemek. Her baba yiğit yapamaz. Öyle biz 20 MS ile oynamıyoruz. Benim videolarım hep böyle, hani internetim kötü. Hani elimizden anca bu kadar geliyor arkadaşlar. Bizi severek takip eden arkadaşlara ne mutlu. Cansını seviyorsunuz kardeşlerim.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Vallahi güzel işim var. Evet, onlar çatışıyor. Oynayacağım ben buraya biraz ya. Aslında var ya, şu evlerin çatısına çıksam çok iyi olmaz mı? Bence çok iyi olur. Benim bu evin çatısına çıkıp diğerini atlamam lazım. Şuna bak ya. Bak vallahi korkmuyor değilim yani.
Oğlum heyecanlanma lan.
Kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını.
Oynayacağım ya ben buna. Kaç kişi olduğunu bilmiyorum da. Aha.
Nasıl düşmüyorsun sen? Bunlar ne örüyor Allah aşkına ya? Oo.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani? He, hele bir aşağı gelsene ya.
Ananı avradını.